Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. dörtlü on bir numara. Ee, T D orada. Yine rüzgarlı. Rüzgar için yine özür dilerim. Bir bakalım. Ee, zaten kısa bir video yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, dört abiyle sürüm yapıyorum. Çünkü çok toprak e, bazı yerlerde çok sert. Bazı yerlerde yumuşak, bir de alttan bazen taş geliyor. Mesela şöyle bakalım. Bu pulluk daldı arkadaşlar. Ne yapıyor? Kral gitmem diyor. Tutunamıyor. Şöyle arkadaşlar. Sonda battığı kadar.
Şu anda yarıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu video da böyle olsun. Kısa bir video olsun. Ee, kanalımız boş kalmasın. Önümüzdeki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hadi bir çift daha gidelim. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, çiz çiz. Normalde düz bir de çift yapıyorduk arkadaşlar. Ee, düz bir ile nadas yapıyorduk. Bu sene maalesef dört takviye düştük ha. Düz birine çekmiyor mu? Gidiyor ama çok pati yapıyor arkadaşlar. Hani e, çekmek ayrı, pati ayrı olay. Hani çekmeyen motor, çekmeyen traktör boğulur, düşer, kalır, bilmem ne olur. Hani bu şekilde bu hep patiye zorluyor arkadaşlar. Ha bazen tabii boğulduğu yerde oluyor. O ayrı mesele. Ama geneli e, patiye düşüyor. Tutunamıyor. Tamam. Çalışıyoruz arkadaşlar. Çalışmaya çalışıyoruz. Zaten arkadaşlar çift vitesi dört takviyedir.
Şöyle bir bakalım. Of. En derin yerine getirdim bıraktım arkadaşlar bilerek. Arkadaşlar şu e, bayağı derin oluyor. Şöyle zaten baktığınız zaman, evet, bir de şöyle çevireyim. Şu şekilde bayağı bayağı iniyor. Ee, şöyle gösterebilirim. Yani kulaktan bir on santim, on iki santim, hatta kulak şurada. Hatta hatta on üç on dört santim diyeyim. Kulaktan on üç on dört santim daha derinde gidiyor. Ha bu bölgede aşağıda o kadar gidemiyor ama burada şu an için sıkıntısız gidiyor. Sıkıntısız derken patinajda şöyle görürsünüz. Zaten şurada da göründüğü gibi e, iz bozarak gidiyor. Patinaj yaparak gidiyor. Lastiklerimizin dişleri bitti arkadaşlar. Bu da bitti. Neyse, yapacak bir şey yok. E, görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Rüzgardan dolayı kusura bakmayın. Ee, son oruçlarımız. Allah'a emanet olun.